Balıkesirlilerin hem en mutlu günlerinde.
Buradayız efendim. Sayın Valim.
Buradayız efendim. Buradayız başkanım.
Ben bu şehirde yaşamaktan, kültürüyle, doğasıyla, her şeyle bu güzel olan şehirde yaşamaktan hakikaten gurur duyuyorum. Ama en önemlisi de belki bir Balıkesirli olmaktan onur ve şeref duyuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta bizi cesaretlendiren ve yürüyün arkanızdayız diyen Bakanımız Murat Kurum Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Valilerimize, hem şimdiki valimize hem Ersin Yazıcı valimize teşekkür ediyoruz. Allah zengin olmayı birçok kuluna nasip ediyor ama hayırlı işlerde harcamayı, paylaşmayı herkese nasip etmiyor. Ermişler ailesi sağ olsunlar. Biz taş beğenmeye gittiğimizde bunları alamazsınız dediler bize. Ne demek alamayız, biz beğendik dedik. Parayla alamazsınız dediler. Biz bunları bağışlamak, biz yaptırmak istiyoruz. Biz bu taşların hamisi olmak istiyoruz dediler. Biz de tabii ki kabul ettik. Yapabileceğimizin en iyisini yapalım, düşünelim, hatalı yerlere tekrar yapmamak üzere istişare edelim diyoruz. Burada da bütün arkadaşlarımız satın almacısından güvenliğini sağlayana, temizleyeninden burada uygulama yapanına, bütün birimlerimiz kamulaştırma yapanına hepsi çalıştı ve inanın bir kişinin bile gecenin bu saatinde niye bu işi yapıyoruz veya şurada kaytarayım dediğini görmedim. Caminin kutsallığı, bize olan manevi değeri bütün arkadaşlara yansıdı. Bunu da gözlemleyince dedik ki bu arkadaşlar da bu ölümsüzleşsin. Şükran beratımızı onlara takdim ettik. Evet, ben değerli hazuruna saygılarımı sunuyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın belediye imkanları ve Çevre Şehircilik Bakanlığımızın desteğiyle gerçekleştirdiği, bugün de açılışını hep birlikte icra edeceğimiz Zağnos Paşa Camimizin çevre düzenlemesi mükemmel bir şekilde kısa sürede tamamlanmış ve halkımızın hizmetine sunulmuş oluyor. İlimiz kültür varlıkları yönünden oldukça zengin. Bu itibarla başta Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Vakıflar Genel Müdürlüğümüz, Kültür Turizm Bakanlığımız olmak üzere merkezi düzeyden aktarılan ödenekler, belediyelerimizin imkanları ve valiliğimizin kültür payı ödenekleriyle gerçekleştirdiği çalışmalarla şu anda ilimizin pek çok noktasında bu tür eserlerimize sahip çıkıyoruz, geliştiriyoruz, koruyoruz. Ben bütün katılımcılara bu vesileyle muhabbetlerimi, saygılarımı sunuyor, ilimize hayırlı olsun diyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz ekibi ve yine milletvekili arkadaşlarımız hep birlikte bu inşaat sürecini burada geldik, yerinde inceledik, yapılan çalışmaları gördük. Ben kendilerine hasreten teşekkür ediyorum. Sayın Murat Kurum Bakanımız bu işin arkasında özellikle durdu. Ona da teşekkür ediyorum, ekibine teşekkür ediyoruz.
Türkiye'mizi layık edecek çalışmaları sizlerden aldığımız destek ve güç ile yaptık, yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Eserlerimiz hayırlı olsun. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Başta Çevre Bakanımıza, Çevre Bakanlığımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Ermişler ailesi başta olmak üzere şehrimizin bütün hayırseverlerine, bütün hayırsever hemşehrilerimize inşallah Balıkesir'imize hayırlı uğurlu olsun ve bundan sonra yapılacak, Balıkesir için yapılacak güzel hizmetlerinde inşallah öncüsü olacak. Ben tekrar herkese, bütün hemşehrilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrar Cumamız hayır olsun inşallah.
İnsanların hayırlısı insanlara hizmet edendir. Devleti, insanı yaşat ki devlet yaşasın fehvasınca. Bu hayır işini, bu güzelliğini yapmaya gayret eden ve muvaffak olan bütün yöneticilerimizi, esnaflarımızı, hayırseverlerimizi, kardeşlerimizi ve cümlemizi daha nice güzelliklere muvaffak eyle ya Rabbi. Günümüzü hayır eyle ya Rabbi. Bu caminin ilk binasından bugüne kadar binasında, tadilatında, mihrabında, minberinde, kürsüsünde, safında sana, dinine, millete, ümmete hizmet eden bütün ecdadımızı, bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah.